Ha.
Anladın mı?
Bu güncelleme geleli oldu bayağı ya.
Ya ben on gündür oynamıyorum işte, hesap et. Tamam, dur. Abi oyna diyorum. <coughs> Abi ben bekleme son... Kanka ben V P N'le oynasam benim yayın G G olur. Öyle düşün. Ya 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 çok çok güzel. Ya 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 çok güzel. Oğlum bu nasıl bir chatmiş lan? Tarayıcı chat. Tamam. Ha bu chatten herkesin yazdığı görünüyor mu lan? Dur.
Bağlamada işlem istemci güncel değil. Ne alaka lan güncel? Ben geçen güncelledim ama.
Oğlum güzel. Şuraya da yazınca. Tamam. Nasıl oğlum güncel? Aa, o senin sürüm mü güncel değil acaba?
Ben güncelledim geçen ama. Microsoft'tan mı güncelledin?
He canım, oyunu açtım. Oyunu hani oynaya basmadan önceki güncelleme yeri var ya. Dur Berkin'e de yazayım.
Ha evet evet. Tamam geldi şimdi.
Or, or, heh,
Can sen de yap.
Okey o zaman.
Microsoft'ta aç. Bana gelmedi çünkü bu.
Berkin'e de yazayım.
Oğlum bana mail geldi. Discord'dan mesaj geldi diye. Discord açıldı mı ki Türkiye'de mi?
Ben yazdım sana.
Arada oluyor ya. Berkin mi geldi?
Siktir. Discord'a girdim lan ben. Telefondan.
Ha bak sana yazdım ben.
Kim? Kim?
Ne yazdın?
Bak işte diyeme.
Eski hesaba geçtim ya, mesajlar duruyor.
Ne ya? Yeni abi ben de bekleme olmuş istersen girelim hepimiz.
Tamam da. Oğlum Discord açıldı mı amına koyayım?
Oğlum
Ha,
açıldı mı lan?
Ne zaman açıldı? Giriyorum ben şu an Discord'a.
açık değil mi oğlum zaten?
V P N açmadım amına koyayım.
Bir tane Discord şeyle girsene. Adı neydi?
Bekle bir Discord'da açayım uygulamasını.
Bir aç bakayım.
İnternetten internetten girdim sayfası. Aha güncelleniyor. Sen şaka yapıyorsun.
O zaman gelebiliyorsun demek. Güncelleniyorsa.
Açılmış lan o zaman.
Vallahi mı?
Güncelleniyor. Vallahi.
Uğur kanka.
Ana çok güzel.
Gel.
Bayağıdır açık değil mi Discord?
Kanka Uğur. Kike gel. Oğlum bak Kike gel. Senin sö- bak ben senin şeyine giremem. Sen Kike gel.
Aa çok mutlu oldum amına koyayım.
Kike gel kanka. Kike ünlem D C yaz, Discord'a gel.
Bak D M bak.
Bekle gireyim de.
Tamam hadi beyler o zaman Discord'a geçiyoruz.
Of.
Oğlum dur, erken mutlu olma. Sadece iniyor yani şu an. Update diyor, bekle.
Lan oğlum.
Update oluyorsa güncellenir diye biliyorum ben de.
Evet.
Şey error vermiyorsa
Yok yok.
tamam.
Oğlum.